Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökhan ve Yağmur'dan yepyeni hiçbir yerde olmayan fotolar geldi. Muhteşem karelerin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Gökhan ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını izlemeye devam edin. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.